Efendim gelin biraz da siyasetin nabzını tutalım. Biraz da o alanda ilerleyelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la başlıyoruz. Yayımladığı bir video mesajla bütün muhtarların Muhtarlar Günü'nü kutladı Erdoğan. yirmi üç yıl önce atılan muhtar bile olamaz manşetini hatırlattı herkese.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığım döneminde hapis cezası aldığımda birileri güya kendi akıllarınca sizleri küçümseyerek muhtar bile olamaz manşetleri atmışlardı. Biz kendimiz Cumhurbaşkanı olmakla kalmadık, muhtarlarımızı da hak ettikleri konuma getirdik.
yirmi üç yıl önce atılan o manşeti hatırlattı, muhtarlar demokrasinin temel taşıdır dedi.
Dünyada bizdeki muhtarlık kurumu gibi yerel demokrasinin böylesine yaygın ve etkin bir şekilde uygulanabildiği pek az ülke vardır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yayımladığı video mesajla tüm muhtarların Muhtarlar Günü'nü kutladı.
Muhtarların en büyük sıkıntılarından biri olan S G K primlerinin biz bugüne kadar muhtarlarımızla yol yürüdük. Bundan sonra da onlarla birlikte yol yürümeye devam edeceğiz.
Muhtarlık kurumu için yapılan yenilikleri tek tek sıraladı.
Muhtarlarımıza illerimizde vali yardımcısı, büyük şehirlerde genel sekreter yardımcısı, diğer yerlerde ise belediye başkan yardımcısı düzeyinde muhataplar belirlenmesini temin ettik. Yine bu istişareler sayesinde muhtarların en büyük sıkıntılarından biri olan S G K primlerinin devlet tarafından ödenmesini sağlarken muhtar maaşlarında da ciddi artışlar yaptık.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, muhtarlarla birlikte hizmet siyasetine devam edeceğiz dedi.
Devletin mahalle ve köy halkı üzerindeki gözü kulağı, eli kolu, sesi nefesi mahalle ve köy ahalisinin de devlet nezdindeki temsilcisi olarak muhtarlarımızla daha yapacak çok işimiz var. Bizim işimiz Türkiye'ye eser kazandırmak. Sizlerin işi de mahallenize, köyünüze sahip çıkmaktır.